Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bora Cebezoğlu. Sen de hoş geldin. Sizler de hoş geldiniz.
Hayatı sorgulayacağız. Devrim Ezberbozan hocamızın kafasının içini sorgulayacağız. Elimizden geldiği kadar çok alışılagelmiş cevapları değil de biraz böyle farklı cevaplara bakacağız. Değil mi hocam?
Valla Devrim Ezberbozan'ın kafasının içini sorduysan yandın kara kara. Bu program bitmez.
Silivri'ye gitmeden hocam. Silivri'ye gitmeden. Kurban oldum. Silivri'ye gitmeden. Hocam, ilk sorum. Neden İslam'le, Allah'la, Atatürk'le, vatan sevgisiyle, vatanperverlikle, insan sevgisiyle kandırılan bir sürü fakir, fakru guraba insan var? Bu insanları niye kandırırlar ya da bu insanlar neden kanarlar?
Bora. Bu soruya verilen cevaplardan bir ansiklopedi oluşturulur. Onu söyleyeyim sana. Şimdi Devrim Ezberbozan'ın kafasının içi bir hayli karışık açıkçası. Hala ve hala milyonlarca cevabını bulamadığım sorular dolaşıyor kafamın içerisinde. Ve bir türlü bu konularda kesin ve net bir yanıt bulamıyorum kendime açıkçası. Örneğin bazı insanlar şöyle diyor. İnsanlar hak edildiği gibi yönetilir. Ya kardeşim ne alakası var? Ben buna çok kızıyorum.
Ya birisi de çıkıyor diyor ki çobanın oyuyla benim oyum bir mi diyor mesela.
Ona da çok kızıyorum. Ona da çok kızıyorum. Mevlana'nın bir sözünü söyleyeyim. Ne elbiseler gördüm içinde insan yok. Ne insanlar gördüm sırtında elbise yok.
Ben bunu alkışlarım hocam.
Yani o yüzden insanları şu çobandır, şu profesör doktordur diye ayıramazsın. Böyle bir hakkı sana Allahü Teala vermiyor.
Evet.
Çünkü Allah katında üstünlük takvaya göredir. Bu değişmez bir kaidedir.
Evet.
Ancak ve ancak şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela diyorlar ya hani insanlar hak edildikleri gibi yönetilir. Hayır. Sen bilginin önünü kesersen, Köydeki çoban ne öğrenecek ve nereden öğrenecek? Onu bana bir söyler misin?
Değil mi? Öğrenemez.
Sen bilgiyi tek eline alırsan, o bilgi sayesinde kendi saltanatını yaşarsan, o çoban nasıl doğruyu öğrenecek? Bana bir anlatır mısın bunu?
Evet.
İşte burada Atatürk'ü anıyoruz ve anmaya da devam edeceğiz. Efendiler, Boracığım sen söyle gerisini.
Benim nasıldı hocam?
Bora,
Anımsayamadım.
ben halkçılık dediğim zaman halkın bir kısmının değil, yani burjuva gibi değil, tamamının ilmen ve siyaseten bilinçlenmesinden bahsediyorum. Bunu sürekli söyleyeceğiz.
Evet. Halkın tamamı aydınlanmadan o zaman.
Aynen.
Ya hocam bu biraz sizin şeye de benziyor. 1789 Rönesans çağlar değiştirmiş. Sanat, manat, herkes entelektüel. Napolyon geliyor, ben diktatörüm diyor. <laughs> Enteresan.
Ama bak şimdi şu, aynen, aynen.
Hemen bir sonrasında hocam. Halkın aydınlandığı falan yok.
Yavrum işte <clears throat> dedim ya, geçen gün bahsetmiştik herhalde. Halk aydınlanması diye şey yaptılar tabii halkın desteğini almak için, ama sonra ne oldu? Burjuva kesimi kraliyet aileleriyle anlaştı. Olan yine fakir oldu. Yine fakir oldu.
Hocam bu bizim biraz da sarayla anlaşan liberallere benzemiyor mu ya?
Aynen, aynen, hiç fark yok ki. Aynen işte.
Liboşlar sarayla anlaştı.
İşte Atatürk devrimci olduğu için zaten onlardan ayrı düştü.
Hı hı. Değil mi?
Aynen. Yani ben kendi saltanatımı kurayım ama küçük ama büyük. Benim kendi saltanatım olsun. İnsanlar beni gördükleri zaman bir şey zannetsinler. Ayağa kalksınlar. Düğme iliklesinler önümde. Ben korumalarla gezeyim. Kırmızı halı sersinler bana. İşte bir devlet anlayışı olsun ama benden olsun. Yani falan filan. Yani ben şimdi kimsenin canını sıkmak istemiyorum. Bugün 2024 yılının sondan bir önceki günü.
Hocam yarın bir yeni yıl, bir Santa Claus yaparız.
<laughs> Bu arada ben kendim Santa Claus olmuşum. Ne yapacağım Santa Claus? <laughs>
Peki hocam bizim bu millet niye bu kadar Allah diyene çok inanır, vatan diyene inanır?
Çünkü kalbi temiz, kirlenmemiş.
Değil mi?
İçinde masumiyet var.
Değil mi?
Evet. İçinde masumiyet var.
O kadar güzel bir toprakta yaşıyoruz ki.
Geçen gün konuşmuştuk ya, neden değiştik diye sormuştun sen bana da. Ben de sana demiştim. Boracığım, biz şehirler değiştik. Köylerde, küçük kentlerde yaşayanlar hala o kadim toprağın verdiği masumiyeti barındırıyor yüreğinde.
Evet.
Ama işte o masumiyet, bak o masumiyet ne zaman işe yarıyor biliyor musun? Bilinçlendiğin zaman da o masumiyetini dokunmamalarını becerebilirsen. O masumiyet o zaman işe yarıyor.
Yani kalbinin bir yanı hoş kalırsa.
Aynen, aynen. İnsan olduğunu unutmazsan, nereden geldiğini unutmazsan, hem o zaman mesela bir ülkenin cumhurbaşkanı olup da çıkıp çatlasanız da patlasanız da gibi çok böyle seviyesi düşük bir cümle başlığı kullanmıyorsun.
Aman hocam girmeyelim o toplara.
O masumiyet. Hayır hayır hayır, gireceğim. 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 Kullanmıyorsun o zaman. Kullanamıyorsun. Çünkü neden?
İnsan.
Masumiyet nezaket getiriyor. Masumiyet letafet getiriyor. Masumiyet gerçek alçak gönüllülük getiriyor. Yani senin temiz yanını yansıtmadan bir eyleminin gerçekleşmesine müsaade etmiyor o masumiyetin canım.
Evet.
Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani o yüzden insan olmak önemli Boracığım. İnsan öyle Cumhurbaşkanlığı makamına oturunca falan olunmuyor. Ya da insan
Nasıl olunuyor? Ya hocam adam dünyanın şeyi, ülkenin lideri.
<laughs> tamam da benim liderim değil Boracığım. Benim liderim değil. Benim liderim bir tane vardı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Ben onun yolundan gittim ve gitmeye de devam edeceğim. Bu ülkede eninde sonunda kuruluş pardon sinirlendim yine farkındayım. Bu ülkede eninde sonunda kuruluş ayarlarına geri dönmek zorunda olduğunu, kurtuluşun ancak oradan geçebildiğini ve Atatürk'ün devlet anlayışı olarak her şeyinin çağına uygun %100 doğrulardan meydana geldiğini anlayacak. Anlayacak.
Okumuş hocam.
Anlamak zorunda. Anlayacak.
Halkını okumuş, potansiyeli görmüş.
Aynen.
Demiş ki bunlar okursa olur.
Aynen. Aynen. Aynen öyle demiş. Aynen öyle demiş canım. Halkın tamamının ilmen ve siyaseten bilinçlenmesi ne demek biliyor musun Boracığım? Ne demek?
Ne demek hocam?
İlmen bilinçlenmek. Yani insanlık yolunda. Şöyle söyleyeyim. Doğrularının yanlışlarından daha çok olması bir insanın. İlim odur. Siyaseten bilinçlenmek ise kimi başa geçireceğini bilmen.
Bilmek. Aa ben böyle düşünmemiştim.
Tabii. Kimi başa geçirebileceğini bilmen.
Analiz etmen.
Kim var?
Tartman, biçmen, ölçmen.
Evet.
Bak bu tartma, biçme, ölçme olayını da İslamiyet'te aslında hani o ekmek tartısı falan zannederler. <laughs> Aslında aslı insanın kendini tartıp ölçüp biçmesi, karşıdaki insanın davranışlarını tartıp ölçüp biçmesi anlamındadır o.
Mizan terazisi.
Aynen. O oradan gelir.
Kıyamette hocam, kıyamette kopacak şey, kıyametteki mizan terazisinden bahsediyor.
Hiç kıyameti beklemeyin. Kıyamette değil o mizan terazisi. O mizan terazisi her insan ölünce kendine ait.
Ha, eyvallah.
Ya.
Güzel laf. Yakışıklı laf hocam.
Yani hiç kusura bakmayın, öyle kendinizi avutmayın boş boşuna artık. O devirler geçti. O devirler geçti. Sen bilinçlendiysen bilinçlendiğin kadarını anlatmakla mükellefsin.
Evet.
Alan alır, almayan almaz. Duyan uygulamaz, o onun mükellefiyeti. O onun sorumluluğu. Ondan sonra ona da ceza yazılır. Ama hiç bilmeyene ceza yok. Çünkü ne diyor?
Eyvallah.
İnsanlar uykudadır, ölünce uyanacaklar. Bizler ölmeden evvel ölmek isteyenleriz.
Eyvallah.
Yani bize ezberletenleri bozup kendimizi inşa etmek isteyenleriz. O yüzden bizim işimiz zor. Kolay değil. Toplumun tüm kesimlerinde bizi sevebilecek olan insan, inan bana sevemeyecek olandan çok çok azdır.
Çok azdır.
Ama biz yine de yolumuza devam edeceğiz, devam edeceğiz, devam edeceğiz. Neden? Çünkü doğrular bize bunu yapmamız gerektiğini söylüyor. Bizim için önemli olan bu. Hem dünyaya hem ahirete çalışacağız. Biz bu görevle geldik bu dünyaya. Bunun bilincine vardıktan sonra inan bana dünyada da cenneti yaşıyorsun Boracığım.
Eyvallah. Eyvallah hocam. Ağzınız bal yesin.
Yani.
Ben de aynı kanaatteyim.
Çünkü benim bugün malım mülküm var. Yarın olacağı belli değil. Bir zelzele geldi ya da ne bileyim ben. Atıyorum evladım var. Beni kandırdı, evim barkımı elimden aldı. Oluyor böyle şeyler.
Birçok şey evet oluyor hocam.
Oluyor böyle şeyler. Ne oldu, kaldım ortada. Kim var orada?
Allah.
Allah var. İşte. O Allah her zaman seninle. Seni hiç bırakmadı. Ama sen dünya zevklerine, dünya tatlarına o kadar çok daldın ki Allah'ı falan unuttun. O da diyor ki beni hatırladığın zaman inşallah senin için çok geç olmaz.
Değil mi?
Ben bunları söyleyeceğim bugünlük sana.
Eyvallah hocam. Hocam ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Senin de emeğine sağlık Boracığım. Çok teşekkür ederim.
Sizi seviyoruz.
Ben de sizleri seviyorum ve ben Anadolu insanından çok umutluyum. Kimseyi ayırmıyorum. Kimseyi bölmüyorum. Kimseyi Şıklara ayırmıyorum. Önemli olan o. Yok efendim şu okumuştur, şu cahildir, şu çobandır,
Ne haddimiz hocam ya?
şu şudur, bu budur diye şey yapmıyorum. Ben insanları, doğayı, hayvanları, yaratılan canlı ve cansızları, her şeyi Allah için seviyorum. Her şeyi.
Hocam, İbrahim Ethem Hazretleri'nin çok güzel bir lafı var. Güzel bir hikayesi var aslında. İnşallah bugün onu videoda yaparız.
Tamam.
Oğlunun bir tanesinin, iki tane oğlu var. Biri hafif böyle safça, bir diğeri daha zeki, daha şey falan. Safça olan böyle işte meşe oynuyor, şey yapıyor, işte hep çöplüklerde, şeylerde falan filan. Toprağı eşeliyor sürekli falan. Toprağı eşelemesi çok meşhur. Diğeri Zakir. Birinin ismi Zakir, birinin ismi Şakirt. Bir diğeri adı gibi Zakir demek, zeki demek. Zekaya sahip olan demek. Zeki olan sürekli onu kınıyor. Sürekli kınıyor falan filan. Bir gün bir hadisede İbrahim Ethem çok güzel bir şey söylüyor. Bu literatürde de geçmiştir. Harabat ehlini hor görme Zakir. Viranelere malik definelere malik viraneler var. İşte diyor Şakirt öyledir. Definelere maliktir.
İşte. Ya.
Kimin ne olduğunu bilemeyiz. Bilemezük. Öyle mi hocam?
Evet Boracığım, aynen öyle. O yüzden haddimizi bilelim.
Eyvallah. Dünyada ilk bilmemiz gereken şey haddimiz.
Haddimizi bilelim.
Put.
Haddimizi. Yani şöyle, en yüksekte de olsak oradan bir gün düşebileceğimiz ihtimalini hiç gözümüzden çıkarmayalım. Aklımızdan pardon. Aklımızdan çıkarmayalım. En alçakta da olsak kendimizi hor görmeyelim. Bir gün hiç ummadığımız bir yükseğe çıkabileceğimizi, daha doğrusu çıkabilme ihtimalimizi göz önünde tutalım, kendimizi ona göre yetiştirelim.
Eyvallah. Amenna ve saddakna.
Bence böyle.
Ağzınıza yüreğinize sağlık hocam.
Senin de emeğine sağlık Boracığım, senin de ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Herkese yeni yıllar diliyorum. Gerçi yarın yine bir kısa video çekeriz herhalde yeni yıl kutlaması için.
Şimdi biz hocam Santa Claus bir Nail dayı yaparız. Yani.
<laughs> Aynen, aynen. Bizim Nail Usta, marangoz,
Evet. Nedir?
marangozların piri.
Evet. Nedir? Bir bakarız oraya inşallah.
Aynen, bence de.
Hocam ellerinizden öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Var mı söylemek istediğiniz? Bu arada biz çok kalabalıklaşmaya başladık.
Evet,
Yeni arkadaşlarımız, yeni dostlarımız var.
evet, hoş geldiler, sefalar getirdiler. Umarım, umarım bizde kalırlar.
Hocam şunu da anlatmak lazım. Bizim kanalımız İslamcı ya da Atatürkçü bir kanal değil.
Evet.
İkisi birden.
Olması gerektiği gibi.
İkisi birden.
Olması gerektiği gibi.
Toplumu ayrıştıran bir kanal değil.
Aynen.
Atatürk de bizim, Mevlana da bizim, Hazreti Muhammed de bizim, din de bizim, iman da bizim. Öyle mi hocam?
Aynen. Aynen.
Aydınlık da bizim, karanlık da bizim.
Karanlık da bizim. Ki o karanlığa çok teşekkür borçluyuz. Ben bunu her zaman söylüyorum biliyorsun. O karanlık olmasaydı nasıl aydınlanacaktık?
Evet.
Ve aydınlandıysak da yine de benliğe düşmemeliyiz. Çünkü aydınlık ne kadar dışarıya vurduğunla alakalı bir şeydir.
Evet. Geceye ve gündüze andolsun değil mi?
Aynen.
Çok enteresan.
Andolsun yolumdan dönmem Bora. O devrim olacak.
Eyvallah. İnşallah.
O güneş doğacak Boracığım. O güneş doğacak.
İnşallah. Peki hocam.
Öpüyorum yüreğinden seni ve sevgili izleyenlerimizi de. Yarın yeni yıl kutlaması için bir kısa video çekeceğiz ama.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Hocam Mekke'nin fethini de tarihini bir anlatmak lazım yani.
Boracığım onu düşünüyorum ama yarın istersen insanları rahat bırakalım.
Evet.
Bence ertesi gün tatil ya nasıl olsa.
O zaman yapalım.
O tatil için yayınlayalım o videoyu, daha iyi olacak.
Peki.
Çünkü orada söylemek istediğim bazı şeyler var.
Eyvallah. Hocam iyi akşamlar diliyorum. Ellerinizden öpüyorum.
Ben de iyi akşamlar diliyorum Boracığım. Ben de herkesi yüreğinden kocaman kocaman öpüyorum. Yine de bugünden bir kutlama yapayım. Yeni yıl inşallah aklınızı daha yerinde yerlerde kullanmanızı nasip eder.
Eyvallah. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.